Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekleyecek. Evet, yoruma başlıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet, bu hafta ilginç bir hafta sevgili balıklar. Çok fazla uzatmadan hemen başlıyorum arkadaşlar. Evet, bakın burada bir 7 sayısı var sevgili balıklar. Şimdi 7'nin arkadaşlar numarolojik olarak çok bildiğiniz gibi mucizevi bir rakamdır. Şimdi 7 sayısı aslında sadece örnek veriyorum, ayın 7'sinde bir şey olacak anlamında sadece değildir. 7 sayısı güzel bir mucize sayısı ve bu 7 sayısında insanlar ne şekilde kullanabilirsiniz? Yani 7 gün boyunca ritüel, dua, olumlama, meditasyon bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani biraz da ruhsal açıdan 7 sayısı hani bir insanın hayatında bir değişiklik olur ya. Yani insan bazen bir yolu değiştirmesi gerekir. Ve o yolda tabii bilinç, belli bir bilinç düzeyine geldiği zaman insanlar tabii yollarını değiştirebiliyor. Şimdi 7 gün boyunca böyle dediğim gibi kendinizi hiç alışılmışın dışında bir alışkanlık yapıp belki de birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Kimileri kendilerini çok sorgulayabilir ama diyeceksiniz 7 gün boyunca mı sorgulayacağım? Arkadaşlar, kendinizi rahatlatmak istiyorsanız dualar okuyacaksınız. 7 gün bir baktınız dileğiniz, isteğiniz oldu. Nereden biliyorsunuz? Bilemezsiniz. Tabii Allah bilir, siz önce evrenden isteyeceksiniz. Ve evren size tabii altın tepsiyle sunmayacak. Biraz emek lazım bunun için. Yani kendinizi biraz bazı şeylere koşullandırmanız gerekiyor. Bakın burada bir at çıkmış. At bildiğiniz gibi bir murattır arkadaşlar. Ama aynı zamanda zenginlik sembolüdür. Tabii herkese zenginlik, kimine göre sağlığı çok iyi olabilir. Kimisi çok mutludur ailesiyle. Bu da bir zenginlik arkadaşlar. Günümüzde bunlara sahip olmayan insanlar çok fazlasıyla var. Sadece parayla ölçülebilecek bir şey değil zenginlik ve burada bir at nalı çıkmış. Şimdi sevgili balıklar, şimdi bu sembolü de bir okuyalım. Bakın, at nalı şans ve fırsatlar anlamına gelir. Ve atın nalının güzel bir anlamı var. Ve onun olduğu yerde de bir akrep sembolü çıkmış. Evet, akrep burcundan birisiyle ilgili bir şey olacak da ondan sonra böyle bir şeyler aleyhinize işleyebilir yani, ya da şansınız dönebilir diye düşünüyorum. Ve Bir de burada tam böyle dans eden biri çıkmış arkadaşlar. Yani birilerinin artık düğünü mü desem yakın, yani yakınınızın ya da kendi düğününüz de olabilir. Sanki böyle birileri oynuyor gibi çıkmış. Sembolik olarak öyle arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Yel değirmeni çıkmış burada. Bakın bu normalde sembol olarak yani bu tarz bir şeyin çıkması buna çok benziyor yel değirmenine. Böyle bu tarz bir şeyin çıkması aslında ben yorum olarak şuna yorumluyorum bunu. Bu tarz şeylerin mesela akarsu gibi işte bir enerji kaynağı tarzı gibi bir şeylerin çıkması, bildiğiniz gibi yel değirmenleri bir enerji açığa çıkılması için yapılan bir şey arkadaşlar. Sadece onun için değildir yani, bildiğiniz gibi yel değirmeni belli bir şeyden yarar sağlamak için yapılır. Siz söyleyin ismini yorumlarda artık. Ve şöyle söyleyeyim. Şimdi bunun bana göre bence anlamı, yani siz çevrenizle ilgili, yani çevreniz için bir şeyler yapacaksınız. Yani böyle faydalı bir şey. Herkesin faydasına dokunacak bir şey arkadaşlar. Yani herkesin faydalanacağı bir şey yapıp bununla ilgili bir tebrik, ne bileyim bir ödül, bununla ilgili bir böyle sizi kutlayabilecek bir şeyler olabilir. Ve şöyle söyleyeyim. Bu aslında herkese çok böyle şey sıradan gelebilir bu söylediğim ama bakın normalde gerçek şartlarda bir insanın çevre edinmesi, itibar kazanması önemli şeyler arkadaşlar. Bu da size çevre itibar demek, zor anınızda bir şeylerin devreye girmesi demek ve bu da güzel bir şey yani. Düşünün ki işsiz kaldınız. Siz zamanında bir şeyler yaptınız birileri için. İnsanlar da bunları görüp sizlere dönebilmeli. Yani sizlere ulaşabilmeli, sizi bilmeliler bence. Her anlamda iyi bir şey. Bir de bunun altında Yunus balığı sembolü çıkmış. Evet, şimdi balık, bildiğiniz gibi Yunus balığı da çok güzel bir hayvan. Ve bu arkadaşlar tabii bu sembolün çıkması da güzel bir nasibiniz var. Yani siz bir şey yapacaksınız, emek edeceksiniz ve bu nasibiniz size yaptığınız emeğin karşılığını kat kat gelecek arkadaşlar. Koç sembolü görüyorum. Evet, bir koç burcu var. Yani hayatınıza koç burcu mu girecek ya da yeni mi tanışacaksınız ya da hayatınızda şu an var mı? Burasını siz bir düşünün. Ve burada bu arada bir boğa burcu sembolü var. Boğa burcundan birisiyle ilgili de ya tanışacaksınız arkadaşlar yeni.
Ya da şu an hayatınızda bir sayısı çıkmış. Bir de şöyle söyleyeyim. Burada bir kadın sembolü var. Böyle sanki elinde böyle bir tepsi mepsi gibi bir şey böyle götürüyor gibi çıkmış. Şimdi bu kadın sembolünün çıkması, bildiğiniz gibi kadınlar daha doğrusu doğurganlığı da tabii temsil ettiği için arkadaşlar, bence ben şunu düşünüyorum. Yani çevrenizde size çok fayda sağlayabilecek ya da ayrı bireylerinden birisinin iyi bir şekilde desteğini görebilirsiniz arkadaşlar. Yani birisinin size desteği olabilir. Yani bu elinde tepsi var. Bunu şey olarak algılamayın. Yani bir evlilik. Tabii balıkların da şeylerinde evlilik durumları illaki bu sene evlenenler, evlenmeyenler tabii olacak. Ama bence bana göre bir de burada şöyle söyleyeyim. Bir ev çatısı çıkmış arkadaşlar. Yani kocaman bir ev. Yani bir ev mi değiştireceksiniz ya da taşınacak mısınız ya da ev mi alacaksınız bu dönemde? Bunların olma ihtimali yüksek. Biraz bunlarla uğraşabilirsiniz. Şimdi bu Merkür Retrosu'ndan arkadaşlar bildiğiniz gibi eski birlikte olduğunuz kişiler, eski eksleriniz, bunlar karşınıza çıkacak. Bazı gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Onu söyleyeyim. Yani hiç tanımadığınız, belki de yanlış tanıdığınız insanlar çıkabilir. Sonra ha bu böyle miydi deyip böyle bir düşünebilirsiniz. Şimdi hem Venüs'ün etkisi, Venüs'ten çok güzel bir etki alacaksınız ve bu aşk hayatınızı çok ciddi şekilde etkileyecek. Onu söyleyeyim. Ama şu da var. Tabii bu dönemin bir etkisi de hayatınızdan memnun değilsiniz. Şu an birlikte olduğunuz kişiyle bir ayrılma durumunuz olabilir arkadaşlar. Ama bir anlaşmalı ayrılık. Hani artık bazı şeyler rayına oturmamıştır. Bir şeyler denenmiştir. Ve tabii siz de artık böyle bir balıklarda bazı şeyleri sindiremezler. Yani balık öyle uzun süre sindirecek bir burç değil. Biraz zor o. Yani çevremde birçok gördüğüm balıkta da bunu gördüm. Yani geçtiğimiz 2022'den önce de çok boşanan, çok böyle şey yapan oldu. Tabii bu sene çok karışık bir sene. Öyle söyleyeyim. Bir de burada yay sembolü var arkadaşlar. Evet, bir yay burcundan Birisiyle ilgili bir şey de olabilir. Yani bir tanışma olacak ya da dediğim gibi eski ekslerinizden birisiyle tekrar bir araya gelme durumunuz olabilir. Arkası dönük biri çıkmış burada sevgili balıklar. Bir kişiyle ilgili bir şey ortaya çıkabilir. Yüzleşebilirsiniz bakın bir şeyle. Dediğim gibi bilmediğiniz ve bu bilmediğiniz yüzleşmeden sonra belki de artık o kişiyle ilgili ya hayatınızdan çıkarma durumu olacak. Bir şeyleri sonlandıracaksınız. Yani bir şeyler bitecek. Şimdi para konularında gerçekten balıkların dikkat etmesi gereken dönem. Bakın para bir şekilde gelebilir. Artık belki çok az geliyordur. Ama bir dengeyi tutturmaları biraz, yani tutturması daha doğrusu balıkların bu dönemde biraz zaman alacak. Dediğim gibi arkadaşlar Merkür'ün etkilerine, yani etkisinin bitmesi 10 Ağustos, zaten şurada çok fazla bir şey kalmadı. Ve bunun yanı sıra burada gördüm tabi sembollere göre de söyleyecek olursam çok fazla ani kararlar vermeyin parayla ilgili. Benden demesi arkadaşlar. Ailesel konularda da böyle bazı tartışmalı durumlar, yani bu parasal konular biraz bunları da etkileyebilir. O yüzden Merkür'de dikkat edin. Mümkün mertebe iletişiminize, sonra böyle bazı pişman olacağınız sözler söylersiniz. İşi daha da böyle şeye, yokuşa sürmemeye çalışın. Şimdi sevgili balıklar, iş hayatınızla ilgili de şunu söyleyebilirim. Yani balıklar tamamıyla yeni bir dönemde, artık eski şeyler olmayacak balıklarda. Artık yeni yeni iş ortamları, yeni yeni birçok insanla tanışıp bazı fırsatlar karşınıza çıkacak. Bunları iyi değerlendirin arkadaşlar. Evet sevgili balıklar. Şimdi tabağımıza bakalım arkadaşlar. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Benim güzel enerjilerim güzel balıklara gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Evet, dileğiniz oluyor sevgili balıklar. Evet, şimdi tabağımıza bir bakalım. Bakın burada bir 3 sayısı var. Bir F harfi, bir de Y harfi çıkmış. Sevgili balıklar. Bir de bayrak çıkmış burada. Birisiyle barışma durumunuz olabilir. Belki bu E, F onun isminin içerisinde olabilir. Özellikle 7 Ağustos'tan sonraki zaman sizin için çok önemli sevgili balıklar. Yani Merkür zaten bitiyor.
Diyecek herkes ya bu ne Merkür'müş böyle. Ama öyle arkadaşlar, maalesef yapacak bir şey yok. Bakın burada alacağınız belli yerlerden paralar olabilir. Tabii gözünüzü biraz açın. Hakkınızı kimseye yedirmemeye çalışın. Yani biraz bu tarz insanlar da çıkabilir karşınıza. Bunlara da dikkat edin. Göz var arkadaşlar dediğim gibi. Yani biraz böyle şey yapacaksınız. Duaları okuyun. Çok fazla bunları eksik etmeyin. Evet, bakın burada şey de çıkmış. Böyle ikizler sembolü ve bu da kurbağaya benzer bir şey çıkmış. Ve kurbağanın anlamı biraz şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kurbağa yorum olarak bence bana göre bazı böyle laf taşıyan insanlara işaret edebilir. Yani neden bunu söylüyorum? Çünkü kurbanın sembolik olarak çok ilginç bir şeyi var. Ama sadece bu tabi bu şeye de denk gelmiyor yani. Sadece bu yoruma da denk gelmiyor. Şimdi kurbağalar iyiliği de sembolize aslında eder. Hani tabi yeşil rengini ana teması olduğu için yani ana şeyi ve yeşil rengi tabi bildiğiniz gibi iyilik ve sağlığa işaret eder. Biraz sağlıkla ilgili konularda ön plana çıkabilir. Ama kurbanın tabi dediğim gibi yani çok öyle kafaya takılacak bir şeyi yok, anlamı yok. Bazı laf taşıyan insanlarla da karşılaşma ihtimaliniz olabilir. Biraz bunlara da dikkat edin. S harfi de var, evet. Güzel gördüm arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, yorumumuz bu kadardı. Kanala destek olmak istiyorsanız bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.